Evet değerli kardeşim, slot mu oynuyorsun? Her zaman slotta mı vakit geçiriyorsun? Ama slotla ilgili hiçbir şey bilmiyor musun? RTP oranı nedir? Merdiven taktiği nedir? Kasa nasıl katlanır? Bunlarla ilgili bilgiler mi öğrenmek istiyorsun? Doğru videodasın kardeşim. Çünkü sana sağlayıcılardan tut, RTP oranına ve yapman gerekenlerle ilgili tüm tecrübelerimi aktaracak videoyu hazırladım ve sen izle diye yayınlamış bulunmaktayım. Umarım faydası olur hepinize. Evet kardeşlerim, giriş kısmında anlattığım gibi şimdi sizlere her şeyi tek tek anlatmak için bu videoyu hazırladım. Neden? Çünkü bakıyorum ki kardeşlerimin çoğu slot oynuyor ve slot oyunlarıyla da ilgili hiçbir şey bilmiyorlar arkadaşlar. Dedim ki madem böyle kardeşim bilinçli oynayalım. Ne olduğunu bilelim. Ne yaptığımızı bilelim. Bunlar nedir bilelim. Oynuyoruz ama nasıl oynuyoruz? Bindik alamete, gidiyoruz kıyamete. Maksallık mı güzel de ya kardeşim bu kadar da rastgele oynanmaz. Birazcık bilgi lazım, tecrübe lazım ki adam akıllı şansımızı arttıralım. Uzatmadan geliyorum slotlar bölümüne. Evet krallar. Şimdi bakın sağlayıcı yazıyor, gördünüz mü? Sağlayıcı. Arkadaşlar bakın, Pragmatic Play en çok oynanan listedir, tamam mı? Sweet Bonanza'sı, yok prensesi, dedesi vesairesi, Sugar Rush'ı falan filan. En çok bildiğiniz Fruit Party falan filan Pragmatik'tedir. Pragmatik bir oyun sağlayıcısıdır arkadaşlar. Anladınız mı? Ve bu oyun sağlayıcısı tamamıyla oyununa hükmeden kısımdır. EGT aynı şekilde gördüğünüz gibi bakın Burning Hot'lar, 100 Süper Hot'lar falan filan, her birinin oyunları farklı. Bu ne demek oluyor? Bahis sitesinin bu durumla hiçbir alakasının olmadığı anlamına geliyor. Bu oyunlar sağlayıcıların arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz slot oynarken? Habire dededen aldıysak Hasan'a dönüyoruz. Hasan'dan aldıysak prensese dönüyoruz vesaire bilmem ne. Yanlış. Yanlış kardeşim. Şimdi gelelim. Gittiniz dededen oyun aldınız. Dedede Maxwin'i kaptık. Aynı şirket, gittik prensese. Ulan burada sana verdi. Burada da sana vereceğinin garantisi var mı? Geç baba EGT'ye. Farklı şirket, farklı bilmem ne. Biraz burada takıl. Biraz burada takıl. Olsun bitsin. Ne yaptın? Diğerine geçtin. Şansını arttırdın. Çünkü neden? Hep farklı şirketlerde oynuyorsun. Hep farklı şirketlerde oynuyorsun. Bu birincisi arkadaşlar. Farklı oyun sağlayıcılarında oynamak çok önemli. İkincisi, Geliyorsunuz, bir oyuna giriyorsunuz. Oyunda tek bir beti deniyorsunuz. Tek bir beti denemeyin arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir oyunda tek bir beti denemeyin. En az 3 bet deneyin. Çünkü biri açıktır, diğeri kapalıdır. Birinde yüzünüz gülmez, diğerinde yüzünüz güler. O yüzden ben her oyunda en az 3 tane bet belirliyorum kendime. Onları denemeden oyundan çıkmıyorum. Bu da oyunda yani oyuna harcadığım zamanın şansını arttırmış oluyorum. 3. Kasa yönetimi. Kimse kasa yönetimi yapmıyor. Takip ediyorum, konuşuyorum. Kimse de böyle bir şey yok arkadaş. Ya adam 1 lira kasası var. Gidiyor 1 lirayı da dedede harcıyor. Ya kardeşim sen niye dedede harcıyorsun 1 liranı? Örnek veriyorum. 400 dedeye harcayacağım. 300 Hasan, 200 Burning Hot 40 Line. Şimdi ne yaptın? Şansını 3'e böldün. Dedeye 400 liralık şans verdin. Dedin ki oğlum sen bana parayı verdin verdin vermedin ben çıkıyorum. Ne yaptın? Geçtin Hasan'a. Bir baktın Hasan farmlarken oyuna soktu. Tak attı, oldu kasa 3K. Ama işte bir iki yoklayacaksın sonra gitmeyeceksin üstüne. Vermiş zaten vereceğini. Geç başka sağlayıcıya, Burning Hot 40 Line, yap farmını, pat bir koydun kasa oldu 10K, hayırlı işler. Çık git abi o gün. Zorlama da. Kasa yönetimi arkadaşlar. Kasa yönetimi çok önemli. Ben bunu yıllardır oynayan bir oyuncu olarak tecrübelerimi aktarmak babında çekiyorum bu videoyu. Ha bu siteyi niye çektin diyen illa yorumlara düşüyor. O yüzden de cevaplayayım. Sağlayıcı listesi çok fazla arkadaşlar. Bundan bahsetmek için zaten bu siteyi çektim. Çok da tanıtım videosu değildir yani öyle. Şimdi EGT var görüyorsunuz bakın. Biraz sağlayıcılardan bahsedeyim size bilmeyenler için. İyi oynanacak sağlayıcıları. Pragmatik'in dışında EGT, Playing Go, Relax Gaming, Playtech. Bakın ondan sonra aşağı doğru indiğinizde Playson, Hexal, KA Gaming. Bunlar No Limit City. En az Pragmatik kadar çok ünlü sağlayıcılar dünyada arkadaşlar. Bunları da deneyin. Slot oyunları Pragmatik'ten ibaret değil. Çok daha büyük kazançlar elde edebileceğiniz slot oyunları da var.
O yüzden de denemekte fayda var. Söylediklerimi uygulayan arkadaşların düzgün ilerlerlerse, eksidelerse artıya çıkacaklarına inanıyorum İnşallah. Herkes bol kazanç elde etsin. Bana yorumlara dönüp bir Allah razı olsun demeniz yeterli çünkü. Benim başka hiçbir beklentim yok. Tamamıyla deneyimlerimi aktarıyorum Esenkentli Furkan kardeşiniz olarak. O yüzden de umarım bu video size yardımcı olmuştur. Telegram kanalıma bekliyorum. Telegram kanalımda her türlü sorunuzu cevaplıyorum arkadaşlar. Sohbet muhabbet eşliğinde devam ediyoruz böyle Telegram'da. Güzel oluyor. Kazançlarını hemen anlık bildiriyor oyuncular. Ben de oynadığım oyunları bildiriyorum. O anda işte hızlı giren, yakalayan da güzel yakalıyor. Orada güzel bir muhabbet dönmüş oluyor. Sizleri de bekliyorum kardeşlerim benim. Kendinize çok dikkat edin. Abone olup like atmayı da unutmayalım ha. Hadi Allah'a emanet.